Değerli veliler, herkese merhabalar. Bugün başka bir öğretimle karşınızdayım. Gelen talepler doğrultusunda şunu belirtmek istiyorum. Birçok velilerimiz bize ulaştı ve söyledikleri şey, hocam öğrencimin düzeyi biraz ağır. Ağır düzey öğrenciler için lütfen bizlere etkinlik paylaşır mısınız? Bizler de yine karşınıza geçtik. Bunları paylaşmak istiyorum. Bu gelişim düzeyi ağır olan öğrenciler için düzenlenmiş ve uyarlanmış bir etkinlik. Bunları sizlere göstereceğim. Bu da yeni bir eşleme etkinliği ama önceki videolardaki biraz daha çocukların düzeyine bakılarak hafif düzey öğrenciler için tasarlanmıştı. Bu ağır düzey için tasarlanmış bir etkinlik. Mesela karşımdaki öğrencimin şu anda ağır düzey bir öğrenci olduğunu farz ediyorum ve sizlerle şu an eş zamanlı bir öğretim yapacağım. Evet. Ağır düzey öğrencim olduğu için ne yapıyorum? Bir önceki videoda da hatırlatmıştım. Eşleme sayılarını, nesnelerin sayılarını azaltıyorum. Ne yapıyorum? İki tane eşlemeyle başlıyorum. İki eşlemeyle başladım. Şimdi Zeynep merhaba. Evet, bugün seninle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Evet, şimdi benim yönergelerimle bana yardımcı olmanı istiyorum. Anlaştık mı? Evet. Bununla aynı olan nesneyi eşle. Ben bununla aynı olan nesneyi eşliyorum. Eşledim. Şimdi sen de bununla aynı olan nesneyi eşleyeceksin. Burada yapmış olduğum eş zamanlı. Ne yapıyorum? Önce yönergeyi sunuyorum. Bununla aynı olanı eşle. Ben bununla aynı olanı eşliyorum. Şimdi sen de bununla aynı olanı eşle. Ne yapıyorum? Eş zamanlı. Hiç zaman vermeden direkt kendi sorumu kendim cevaplıyorum. Kendim yapıyorum. Öğrenci de bunu kafasında yer ediyor, tasarlıyor. Diyor ki evet bununla bu aynıymış. Şimdi burada yerlerini değiştiriyorum, değiştiriyorum, değiştiriyorum. Şimdi karşımdaki öğrencime soracağım. Zeynep, bununla aynı olanı eşle. Evet, harikasın. Çak. Süpersin. Zeynep övgülü pekiştireçlere bayılır. Övdüğünde daha güzel yapar. Siz de çocuklarınızda bunları denediğinizde direkt hemen arkasından yaptığı doğrunun hemen arkasından Direkt pekiştireç verin. Sevdiği bir oyuncak olabilir, sevdiği bir övgü sözü olabilir. Başının okşanmasından çok hoşlanıyordur. Başını okşayabilirsiniz. Sürekli yiyecek veya etkinlik pekiştirici değil de biraz daha sembolik ve övgü dolu sözlerle pekiştirebilirsiniz. Sözel pekiştirici kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz. Aldık bunu kenara. Bir oturum daha yapacağız. Bir deneme daha yapıyoruz. Evet. Şimdi bir öğretim daha yapıyorum ben. Zeynep, bununla aynı olan nesne resmini eşle. Ben bununla aynı olan nesne resmini eşledim. Şimdi sen de bununla aynı olan nesne resmini eşle. Ne yaptım? Yine eş zamanlı bir öğretim yaptım. Bununla bunu eşledim. Direkt sundum. Karşı taraftaki öğrenciye hiç fırsat vermedim. Tabii tekrar hatırlatıyorum. Bunu ağır düzey olan, gelişim biraz daha yavaş öğrencilerimizde uygulayabiliriz. Şimdi devam ediyorum. Zeynep, bununla aynı olanı eşle. Evet, bununla aynı olanı eşledin. Çak. Süpersin, harikasın. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Zeynep, bununla aynı olanı eşle. Evet. Zeynep bununla aynı olanı eşledi. Çak. Aferin benim kızıma. Harikasın. Tekrardan bunu sunmadım. Eş zamanlı öğretim yapmadım. Neden? Çünkü Zeynep'e karşımda bu öğretimi yaptığım için anladı ve bunu öğrendi olarak kabul ediyorum. Tekrar öğretim yapmıyorum. Bir kez yapmanız yeterli. Ne oldu? Bunu da söyleyeyim. Örneğin Zeynep bunu eşleyemedi. Ne yaptı? Yanlış bir eşleme yaptı. Aa, bununla yanlış bir eşleme oldu. O zaman ne yapıyoruz? Tekrardan alıyoruz bardağımızı, yerine koyuyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz ve tekrar yönergeyi sunuyoruz. Zeynep bununla aynı olanı eşle. Evet, Zeynep bakalım eşleyebilecek mi? Evet, Zeynep bununla aynı olanı eşledi. Bunu 3 kez denememiz gerekiyor. Gerçekten öğrendi mi yoksa tesadüfi bir öğrenme mi oldu? Örneğin öğrenci bilmeyebilir.
Bununla bunun aynı olduğunu bilmez. Ne yapar? Rastgele yapabilir. Bununla bunu eşler veya da bununla bunu eşler. Yani %50 gibi bir dilim oluyor. Yüzdelik oluyor arada. O yüzden bunu ortadan kaldırmak amaçlı 3 kez emin olarak soruyoruz. Aynı olanı gerçekten öğrendiğine eminsek 3'te 3 yapması gerekiyor. Veya 3'te 2'de olabilir. Ama 3'te 1'de tekrardan ne yapıyoruz? Öğretimi geri alıp, baştan alıp tekrarlıyoruz. Bunu bu şekilde devam edebiliriz. Ayrıca şunu da hatırlatmak istiyorum. Karşımızdaki öğrenci gerçekten iki nesneyle olan ayırt etmeyi ve eşlemeyi öğrendi. Bunu tamamladı. Ne yapıyor bu sefer? 3'e geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Bununla bunu eşlemesini sağlıyoruz. 3 nesne. Sonra ne oluyor? Bununla aynı olan eşliyoruz. Bununla aynı olan eşlemesini sağlıyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz. Tekrar soruyoruz. Bu 5'e 6'ya kadar çıkabilir. Ama ben ne yaptım? En basit düzeyden başladım. 2 deneme yaptım. 2 nesnede deneme yaptım. Sonra ne yapacağım? 3 yapacağım, 4 yapacağım, 5 yapacağım, 6 yapacağım. Yani çocuğun gelişimine göre hareket edeceğim. Evet, umarım gerçekten sizlere yardımcı olabilmişimdir. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.